Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler yine sizlerin evine misafir olmaya geldik arkadaşlar. Yine akşam yemeğimizi yedik. E, mutfağı toparladık. Anne kız lahana sarması yapacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içimi kavurdum. Güzelce bulgurlu. Lahana içini ben bulgurla seviyorum canlarım. Lahanaları da böyle Rümeysa haşladı. Lahanalarımın yarısını da turşu doldurdum arkadaşlar. Ecrin, Nisa ve kızlar çok seviyor turşuyu. Ben de iki üç sıra lahana saralım yeter dedim. Çok e, ertesi güne kalmasını istemiyorum. Yaptığın gibi bitmesi gerekiyor. Burada da ne yaptım canlarım? Böyle patates köftesi yaptım. Patatesi haşladım. İnce bulgur, kuru soğan, sarımsak, salça, karabiber, toz biber, tuz, yumurta, üç yemek kaşığı da unla güzelce yoğurdum. Bunu da hazırlayacağım. Bunu da sabah için. Çünkü biz Rümeysa ile hastaneye gideceğiz. Yarın çok işimiz var arkadaşlar. Saat on biri çeyrek geçe kadın doğumda. Rümeysa seninki genel cerrahta kaçtasın? iki buçuk üçte Rümeysa.
Benim sıram yok.
Beş buçukta ben dişçideyim. Yarın hep dolu arkadaşlar. O yüzden e, akşam da Mücahit bizi sinemaya götürecekmiş. Bana sürpriz yapıyor arkadaşlar damadım. Anne sen bizim için çok uğraşıyorsun. Rümeysa'ya aynen o şekilde de. Annemi alırım giderim. Sen gelmezsen gelme dedi. Demedi mi? Dedi.
Vay.
Ne açık anne? He.
Benim filmim.
Ben de bu lahanayı almıştım arkadaşlar. Heh. Rümeysa e, safradan ameliyat olunca yiyemez diye sarmadım, canı çeker diye, ama yavaş yavaş artık yiyor. Yavaş yavaş turşusunu da yiyor. Yemeğini de yiyor. Mide ilacı kullandığı için pek de sıkıntın olmuyor Rümeysa. Dedim hem oturalım anneciğim hem de saralım. Ecrin Nisa uyuyor. Okuldan geldi bir yattı arkadaşlar. Bugün kursu vardı. <laughs> Yatış o yatış. Ben de spagetti pişirdim bunlara. Kaşar peynirli. Şalgam suyu, meyve suyuyla içtiler. Turşuyla birlikte yediler vallahi.
Hemen bunu yarın koyuveririk, pişer. Sıkıntısı olmaz. Kış gününün en güzel yemeklerinden bir tanesi arkadaşlar. Kışın lahana e, isteniliyor, özleniliyor. Bir yere giderken e, evde yemek oldu mu geldiği, geldiğinde sorun ve sıkıntı olmuyor. O yüzden de dedim kızıma gel oturalım hem de saralım. Bunun üstüne şey koymadım mı ister sızgıt?
Aman öyle.
Koymayayım mı? Sade mi pişireyim? Sizlerde neler var neler yok canlarım benim. Sizin oralarda havalar soğuk mu sıcak mı? Bizim burası bugün iyiydi arkadaşlar. Bugün saat dört buçuğa kadar camlar, <clears throat> balkon kapısı açıktı. Doğalgazı da dün Rümeysa kapatmış. Çok sıcak ev diye. Güzeldi. Sen dün müydü camı açtın, yatak odanın camını açtın? Gece.
Ben her gün açık yatıyorum canım.
Sabaha kadar.
Evet.
Yalan. Kızım bir tarafın tutulur tutulur. Sabaha kadar cam açılır mı annem? İyiymişsin sen maşallah. Hatta ben bu lahanayı şimdi bile pişirsem yarına şey olur. Ben sade bulgurundan yapıyorum arkadaşlar lahana içine. Pirinç sevmiyorum. Çünkü e, pirinç bana göre lezzet vermiyor lahanada ama yaprakta da e, bulguru sevmiyorum. Çünkü yaprağın özelliğini e, şey kaybediyor. Bence yaprakta en güzel pirinçle yakışıyor.
Daha yaprak da sarılacak. Çok yaprağımız var, sarılacak. on kilo benim evimde var. <clears throat> beş de Rümeysa'da var. Sarılacak. İşin başına varırsan iş oluyor. İşin başına varmazsan aş olmuyor arkadaşlar. Aş olup da sofraya gelmiyor. Şimdi börekleri yaptıktan sonra komşumla oturduk güzelce. Çayla birlikte yedik arkadaşlar. Ondan sonra ona da verdim, evine götürdü. Biz de yedik güzelce. Anneannen olsa nasıl sarar? Ufak ufak. Oynaya oynaya sarar. Bu şekilde. Ben çok çabuk sarıyorum. Rümeysa korkarak sarıyor.
Dökülmüyor ki.
Buranın lahanaları çok tazecik olmuş.
Bir yarısı açık kalıyor.
Bir şey olmaz anneciğim, o ben e, tencere kapağını kapattım mı hiç dağılmadan pişer bu. Hiçbir şey olmaz. Kalıbını alır, oturur kalıbıyla. Yeter ki o sarılıp tencereye girsin. Problem değil.
No problem.
No problem, aynen öyle. Bizim buranın lahanaları koyunki gibi şey gibi olmuyor ki. Koyunki ipek gibi oluyor koca koca. Geçen sene annem getirdi ya. Buranınki de şey yemeklik. Kapuskalık. Burada yemek yapıyorlar zaten genelde.
Lezzetli olmuş mu annem hiç? Şey atmadım. Kimyon. Azıcık çok az karabiber attım.
Olmuş.
Dokanır midene diye. Turşuya bastım ya. Vallahi sevindim. Lahana turşusunu seviyor. Sen de seviyorsun lahanayı da. Hazır suyun içine bastım. Tertemiz su.
Hı.
Acaba Fransa'da lahana falan var mı ki? <laughs> Rümeysa.
Yapamıyorsan yapmış gibi davran.
Taze olduğundan dönmüyor lahanalarımız. Böyle. Nasıl olsa anneannem bulgur getirecek. Bir şinek bulgur getireceğim diyor. Sana sarar sarar korkuyorum. Köfteleri döker döker. Rümeysa yesin, şişsin.
Hangi mideyle?
O zaman çalışacaksın ya, hazmeder miydi? Sen bence kahve içme, kahve senin mideni ağrıtıyor. Rümeysa o ev fısfısı da hiç sıkmıyor. Fıs fıs diyor gidiyor. Niye ki?
Benim.
Sizin aldığınız da sıkmıyor herhalde. O sizin aldığınız değil mi diğer?
Ben bence bunu oyuncak edebilirim. Bende potansiyel var.
Sende potansiyel mi var?
Hı hı.
Oyuncak etme potansiyeli mi?
Evet.
Bak dakikada e, bir sarmalık lahana bir akşamki yemeğimizi çıkardık. Gördün mü? Otursaydık televizyonun karşısına ne yapacaktık? Boş duranı Allah da sevmiyor, kulu da sevmiyor. Boş durma diyor. Köylü kadınlar becerikli oluyor. Şehirliler de becerikli oluyor. Ben kendim şehirliyim yani, sen köylüsün. Değil mi?
Hmm.
Evet. Arkadaşlar dalga geçiyorum ben Rümeysa'yla. Rümeysa'ya diyorum sen bir köylü kız olsaydın da görseydin.
Ben zaten köylüm, ben değirmen köylü.
Ben bunu güzelce zeytinyağı alacağız. Pişirivereyim, yumuşacık olsun. Zeytinyağlı lahana. Daha şey senin için faydalı. İçimde kaldı. Bir gün de şey saracağım. Pazı. Pancar dolması. O da çok güzel olur. Lezzetli olur. Eskiden çok sarardık biz onu. Bugün şey çok şey yaptım ya okulda.
Fatma abla diyen bir çocuk var arkamda. Tutmuş şey mi? Arkamı.
Kim?
Bilmiyorum ki çocuğu. Fatma abla annem senin şey Halil'i pastanı denedi YouTube kanalında. Çok beğendim. Teşekkür ederim ya, şey teşekkür ederim abla diyor.
Başka ne istiyorsun deseydin.
Bilmiyorum, benim bu videomda annesi izliyormuş videolarımı. Belki izlerse yazar. Denedim diye. Aslında şey çocuklar, aslında bir de şey yapsam köstebek pasta. Bu da çok güzel olur. Köstebek pasta yapsam. Hı. Yani hiç mi çıtırları? Baksana bunları nasıl saracaksın çıtır çıtırlar. Tazecik.
Bunlar sert. Bunu ben sarabilirim.
Yaprak olsa kalem gibi sararsın. Bu şekilde incecik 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 sardık.
Günaydın Ecrin. Ecrin uyanmadı mı?
<laughs>
Ciddi mi?
Evet.
Yemin et. <laughs> Arkamda ses duydum.
<laughs> Ecrin.
Garipten sesler duyuyorum cidden.
Ecrin çok yorulmuş bugün. İn çık, in çık. T sekiz buçukta gitti, beş buçukta geldi arkadaşlar. Bugün müzik kursu vardı. Müziği de seviyor. Ben de kırmak istemiyorum onu. Matematik kursu da var. Evde sıkılıyor. Yarın onu sinemaya hangi filme götürecektik?
Çakallarla dans aldı.
Çakallarla dansa götürecek arkadaşlar. Sürpriz yapacak. O da haklı. Kendince sıkılıyor çocuk. Biz iş yapıyor. Ondan bundan uğraşıyor. O da gezmek istiyor. Kıtır kıtır Rümeysa.
Ye.
Ama çok lezzetli lahanası var buranın. Çıtır çıtır. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Lahanamız sarıldı. Allah'ın izniyle. Ben lahanayı en çok sarıp bu şekil yemeyi çok severdim. Bu şekil. Bak bu şekil. <laughs> Siz de hiç böyle denediniz mi arkadaşlar lahanayı sararken? Bu şekil. Sen bu lahanayı yiyince şöyle bir tur atman lazım.
Ben sana dedim ama.
<laughs> Mücahit'i çağırıyor. Böyle. Benim çocuklarım lahana türü şeyleri böyle bayılırlar arkadaşlar. Nasıl bir çocuk yetiştirdiğimi ben de bilmiyorum valla. Ne yere, ben ne yersem bunlar da aynısını yiyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz canlarım benim? Şimdi patates köftesini yapalım. Onu da yarına hazırlayalım.
Onu yapmış gelince yer ki şimdi.
Çok kız bu. Nasıl yesin bunu?
Bunu da sarsan anne.
Sarı bir kurban olsun. Elimi yıkadım. Dün Ecrin öyle diyor ya, benim annem bir yemekten çıkınca diğer yemeğe elini yıkamadan asla geçmez diyor. Çocuk ben acayip tarif etti. Evet canlarım benim. Sabah kahvaltısı için bakın ne güzel yoğurmuş olduğum patates köftesi.
Patates köftesi.
Patates köftesini de kim ister benden? Rümeysa. Rümeysa da öyle bir boğaz var. <laughs> Hepsini biliyor. Lezzeti tadı nasıl olurmuş Rümeysa? Ben buna maydanoz katmadım canlarım. Neden? Çünkü evimde maydanozum kalmamış. Kıvırcık.
Ben de maydanoz sevmem zaten.
Yeşil soğan var ama maydanozum kalmamış valla. İsteyen yapabilir içine. Ben iki adet büyük patates haşladım arkadaşlar. Bayağı büyüktü. Yumruk kadar böyle böyle vardı. Haşladım. Ondan sonra iki patatesimi güzelce ezdim. İçine bir su bardağı ince bulgur koydum arkadaşlar. Bir su bardağı ince bulgura üç yemek kaşığı un koydum. Bir adet yumurta kırdım. Bir adet soğan doğradım arkadaşlar.
Sonra sarımsak ilave ettim. Sonra tuzunu. Buna toz biber ve karabiber koydum arkadaşlar. Sadece kimyon koymadım. Çünkü kimyon da e, Rümeysa'nın midesine dokunuyor. O yüzden bunu da e, bu şekilde hazırlayayım. Üstüne hemen streçleyip dolaba koyduğum zaman yarın biz on iki buçuktan önce geliriz eve Rümeysa.
Zor. Hı hı.
Ha?
Zor.
Az ye, az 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 şişirir o senin mideni. <laughs> Kıskançlık mal şey olur derler ya. Lezzetli olur ya.
Ama ne alaka? Patates köftesi de yiyemeyeceğim ona kalırsa.
Kızım lahana, lahana zaten şişiren bir şey.
Bana her şey yasak.
<laughs> Yasakları da çiğnemek üzere hepsini çiğneyin. Ağzına lahanayı basıyor arkadaşlar. Kaşığından da bulgurunu alıyor. Kurban olsunlar seni verene. Annem benim. Akıllı kızım benim. Vay annesinin kuzusu.
Yemeyeceğim ah senin olsun.
Benim kızlarım eti sütü hiç aramazlar.
Ama et mi?
<laughs> Annesi bunlara ot pişirsin koysun yeter ki. İşleri güçleri ot.
Bunu da saramadık ya.
Ot yemeye yani. Ot derken <laughs> bir de, bir de su içiyor musun böyle?
Şiştim herhalde.
Tamam artık kazan gibi oluyor mide. Zaten safra yok.
Yok. Mücahit'e söyleyeyim de A yüz birden alıp gelsin.
<laughs> Yedek şey safra keseleri mi satılıyor Mücahit? <laughs> Çocuklar ailede ne görürse arkadaşlar onu severek yiyorlar. Ailenin içinde ne tür yemekler pişerse onu. Karnabahar. <laughs>
Mücahit karnabahar seviyor.
Lahanayı da yiyordu. Sonradan sonraya huy değiştirdi. Babanın şey, Serap abla diyor ya dolma biber yemeği yiyor diye. Abim senin dolma biberleri doldurduklarını yiyor da benimkini yemeği yiyor diyor ya. Ona benziyor o da.
Gittikçe babamı kopyalıyor zaten. Zihninde.
Rabiş gelse de bir eve gitsek.
dokuz aylık hamile gibi oldu. <laughs>
dokuz aylık hamileyken bu kadar şişliyim.
Değil mi? Soda suyu.
Günün kurtarıcısı.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, sabahları ne yapsak diye hepimiz düşünüyoruz. Ben de sizler gibi düşünüyorum. Çocuklar evde olduğu zaman e, bir gün patates kızartıyorum, bir gün sucuklu yumurta yapıyorum, bir gün gözleme, bir gün hamur kızartması, e, bir gün böyle patates köftesi. Bazen e, biber kızartıyorum. Gerçekten sabahları e, kahvaltı daha benim için problem oluyor. Çünkü akşam yemeğinde ne olsa yiyorlar ama kahvaltıda illaki böyle bir şey olmasını istiyorlar. Rümeysa için önemli değil de.
Ben yemek yemiyorum çünkü.
Bizde Rabia ve Mücahit bayağı bir sorun arkadaşlar.
Ben yemek yemiyorum.
İkisi de uykudan kalktı mı bir şeyler istiyor böyle. Anneleri varken tadını çıkarsınlar hayatın.
Yarın ne giysem ki?
Şıkır şıkır oluyor. Evet canlarım benim. Gördüğünüz gibi patates köftesi, lahana dolması e, yarım saatimizi almadı arkadaşlar. Biz e, saat dokuzda e, ikisini de yaptık ve çıkardık. Bize çayımıza da kahvemize de bol bol zaman kaldı. E, bizden bu akşamlık bu kadar olsun canlarım. Herkese hayırlı akşamlar. En güzel e, Yaradan'a sizlere emanet ediyorum. Rabbime emanet olun. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalında kalmayı, e, izlemeyi, yorum yapmayı e, eksik etmeyin. Sizlerle her gün olmaya çalışıyorum. E, günlük vlog çekmeye çalışıyorum. E, elimden geldi bu arkadaşlar. E, bundan sonraki vlogda e, temizlik olacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlarım benim. Meysem kapatır mısın?
Ben oraya nasıl geçeyim?
Şeyden. Başardın mı? <laughs>
Buraları sileriz, ne yapayım?